Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şifresi kırılmış bir Wi-Fi modemin pin numarasını nasıl öğrenebiliriz? Bu konu hakkında bir video çekelim dedik. Çok fazla soru geldiği için. Öncelikle arkadaşlar Wi-Fi kırdıysanız eğer, parolasını falan aldıysanız Linset'le veya başka bir yöntemle eğer, direkt arkadaşlar 192.168.1.1 olarak giriş yapıyorsunuz. Ama eğer Airtel modem kullanıyorsanız 2.1 olacak. Yani şu 1.1 değil de 2.1 olması lazım. Neyse 1.1 yapıyoruz. Şu şekilde kullanıcı ismini admin, şifresini ttnet ya da boş bırakıp oturum açın. Veya adam şifreyi değiştirdiyse eğer arayüz şifresini, onu da bulma şansınız yok yani. Onu da söyleyeyim size. Neyse ondan sonra arkadaşlar İngilizce ise eğer arayüz wireless kısmında olur. Ya da VPS yazan herhangi bir noktada olur. Ama Türkçe ise eğer A ayarlarına gelip kablosuza tıklarsanız şu şekilde. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şurada bir VPS yazısı var. Tıkladık, biraz bekliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şuradaki pin numarası benim şu an modemin geçerli pin numarası. Yani şunu kopyaladığınız anda artık adamın gerçek pin numarasını bulmuş oluyorsunuz. Yani her türlü bu pin numarasıyla şifreyi adam değiştirse bile 2-3 saniye içinde tekrardan modem şifresini alma şansınız var. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Güle güle. Başka fazla daha çeşitli sorularınız varsa videoların altına yorum olarak yazın.